Bella, aşkım.
Efendim Hazar.
Aşkım yüzüme bakar mısın?
Ay ne söyleyeceksin söyle işte. Ya Hazar ne yapıyorsun ya?
Dikkatini çekmeye çalışıyordum. Başardım da karıcığım.
Hiç komik değilsin. Söyler misin artık ne söyleyeceksen?
Ben bir karar verdim Bella. Çocuk da yapacağım, kariyerde.
İyi, sana kolay gelsin.
Of aşkım yeter ama ya. Asma şu suratını. Bak sana hem baba olacağım hem ağa olacağım diyorum.
Bir dakika, bir dakika, ne dedin sen? Ağa olmaya karar mı verdin yani? Yani biz buradan gitmiyor muyuz yani? Yani ben o konakta yaşamaya devam edeceğim yani. Yani ben...
Aşkım bir dur, bir sakin ol. Hiçbir şey düşündüğün kadar kötü olmayacak. Sen inan kocana.
Düşündüğüm kadar mı? Ben o konakta hor görüldüm. Şiddet gördüm. İftiraya kurban gittim. Şimdi aklıma gelmeyen bir sürü kötü şey yaşadım ama düşündüğüm kadar kötü olmayacak, öyle mi?
Aşkım haklısın. Bak ben senin yaşadığın şeyleri küçümsemiyorum. Hatta senin yerinde başka biri olsaydı yani bu kadar dayanamazdı bile. Ama ailem bu durumdayken onları yalnız bırakamam. En azından birkaç ay burada kalıp işleri düzeltmem lazım. Anlayışlı ol lütfen.
<laughs> Zaten hep Bella anlayış göstersin. Hep Bella sussun. Hep Bella altın alsın. Ama yeter artık.
Bella bak. Eğer girdiğin köy körse bir gözünü yumacaksın. Yani bunu çoktan anlamış olman lazımdı.
<laughs> Ben artık gözümü yumamam. Bella gözünü açtı.
Ne yani? Gerçekten gitmek mi istiyorsun?
Maalesef. Maalesef gitmiyorum Hazar. Maalesef kıramıyorum seni. Ay bu dilim eşek arası soksun inşallah. Ya sana bir türlü hayır diyemiyorum ya.
Senin o hayır diyemeyen dillerini yerim ben yerim.
Ama hiç hevesleme, hiç hevesleme. Çünkü önümüzdeki ay ilk yumurtlama döneminde buradan gidiyoruz, tamam mı?
E, tamam tamam karıcığım sen hiç merak etme. İlk kuluçka döneminde biz buradan gitmiş olacağız.
Kuluçka ne ya?
Ben, ben sana onu anlatacağım karıcığım.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Şimdi Kaan abi Gökhan'a sadece bir tokat mı attı?
Evet aşkım. Yani beğenemedim. Sana ne lazımdı?
<laughs> Oo aşkım. Burada tokat, hançer, pala, silah ne ararsın vardı yani. <laughs>
Evet ya. Öyleymiş. Mutfak yine savaş alanına dönmüş.
Şimdi Hazar sen gülüyorsun ama bunlara hep stres. Hepsi hamile kalmamı engelliyor.
Hayır, hayır hayatım. Bunların hiçbiri engel değil. Bunlar bizim hayatımızdaki gerçekler. Bak hatta sana bir şey söyleyeyim. Bu konakta bir gün kavga çıkmasın, sen asıl o zaman strese girersin.
Ya Hazar bir şey soracağım sana.
Hı.
Acaba konağa savaş yerine dönmesi hepsi benim yüzümden mi? Yani ben buraya gelmeden önce hiç böyle şeyler yaşamıyormuş.
Yani şimdi sen gelmeden önce ben de uzun zamandır burada değildim hayatım. Ondan önce de ufaktık. Dünyanın en mutlu kardeşleriydik. Herkesin bir tane anası varken bizim üç tane anamız vardı. Büyük ve mutlu bir aileydik. Ne zaman ki büyüdük, işte o zaman kirlendik. Ağalık ve iktidar gündeme geldiği andan itibaren bir anda her şey değişti.
Benimle bir ilgisi yok yani öyle mi?
Yani yok tabii karıcığım. Sen olmasan da ben illaki biriyle evlenecektim. Ve yani yine ağalık yarışına girecektim.
Ben olmasam kiminle evlenecektim pardon?
Hmm. Yani Adana'da bir ton güzel kız var. İlla ki onlardan bir tane bulurdum karıcığım.
Öyle mi?
Ah! Yani saçmalama karıcığım ya. Ben senden başkasıyla yapabilir miyim hiç? Gel, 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 gel. Gel buraya, gel, gel, gel. Öpeyim. Gel orada. Elinde bayağı ağırmış. Gel.